Anneciğim kusura bakma da masa pislenecek.
Neden?
Çünkü bu dağılır. Bunu ben yerken bu dağılmaz mı şimdi? Bak dağılmış.
Evet. Sonra ne yapacağız?
Birlikte temizleyeceğiz.
Aferin. O zaman şimdi yiyebilirsin.
Ya da ben bunu bitirdiğim zaman sen bunu temizlik kelimeyi böyle süpürürüm.
Tamam. Tamam, aferin. Anneye yardım edeceksin değil mi?
Evet.
Aferin.
Biz akıllıyız.
Siz akıllı mısınız?
Hı hı.
Sen de döküyor musun?
Evet.
Nereye döküyorsun?
Bunu döküyorum.
Nereye döküyorsun?
Pantolonumu döktüm.
Neden?
<laughs> Çünkü pis oldu.
Niye döktün?
Çünkü pis olduğu için.
Kim temizleyecek onları?
Değiştirirsin.
Değiştirir miyim?
Evet.
Yeri kim temizler?
Sen.
Ben mi?
Evet.
Sen bana yardım etmez misin?
Yardım etmem.
<laughs> Niye?
Ama yardım ederim.
Eder misin?
Evet. Önce bunu bitirin.
Teşekkür ederim. Tamam. Teşekkürler.
Rica ederim.
Sen neden yardım edemiyorsun bana?
Öyle çünkü.
Neden öyle?
Çünkü Efe yardım ediyor bana.
Sen neden edemiyorsun?
Çünkü ben ebelemiyorum.
Neden?
Çünkü yani ben küçüğüm.
Küçük müsün?
Evet.
O yüzden mi?
Evet.
Sen küçük müsün?
Evet. Kucak kucak kucak.
Bak bezini verdim bak.
Ya.
Sen de burayı sil. Niye? Silecek misin? Neden? Niye?